Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, Allah önce sağlık versin hepinize. Evinize bereket versin, mutluluk versin, huzur versin diyelim. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar yine kardeşimin evinin önünden bir manzara ile karşınıza geleceğim. Şöyle gül ağacı, şey gülünden başladım. Şöyle sebzeleri göstereceğim arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Kiraz gibi e, şeyi, domatesi ne kadar güzel. Şöyle koparayım birkaç tanesinde. Çeri domatesi arkadaşlar. Bu o kadar lezzetli oluyor ki anlatamam. Şöyle ağaçların altında şuna bakın. Kiraz gibi aynı. Ne kadar güzel ya. Maşallah maşallah. Domates arkadaşlar. Şöyle aralardan göstereyim. Şöyle. Çeri domatesi. Çok tatlı. Maşallah nasıl da vermiş. Evet arkadaşlar. Aman bismillah. Düşmeyeyim yakaların yüzünden. O kadar küçük ki. Burası hep çeri domatesi. Arkadaşlar biberleri görüyorsunuz. Süs biberi. Tatlılıklarına, güzelliklerine. Yaylada olunur da hiç sebzesiz, meyvesiz olunur mu arkadaşlar? Şurası hep biber. Müthiş. Şurada salçalık biber de var. İşte böyle. Müthiş. Çok güzel. Biraz da kızartmış. Bunu pul biberi yapacak kırmızılığını. Arkadaşlar çeri, çeri domatesini görüyor musunuz? Kiraz gibi ne kadar güzel. Şurada yine şurada arkadaşlar biber var. Böyle yakalardan gidiyor. Düşerim diye çok korkuyorum. Arkadaşlar burada yine biber var. Şurada domates ekmiş kardeşim gel. Burası tüm domates. Arkadaşlar aslında mor bir biber var te ileride. Ama yukarıdan çekmiş olsaydım onları da çekerdim. Ama ben aşağıdan çekiyorum bu sefer. Ee, ancak böyle bu kadar çekebiliyorum. Şurada domatesler kızarmış, güzel olmuş maşallah. Teş orada. Ay bir tane de incirleri olmuş. Bir incir dikmişler. Burada da güzel meyvesi, sebzesi, her şeyi var işte. Açıkçası. Arkadaşlar şöyle. Şu güzelliği de şöyle sizinle paylaşmak istedim. Bu sefer de hep çiçeklerle geliyorum. Bu sefer de sebzelerle geleyim, meyvelerle geleyim karşınıza bakalım. Ne olacak? İnşallah düşmeden ineriz. Düşersek iş kötü. Vallahi ayağımız bacağımız kırılacak, Allah korusun. Evet arkadaşlar. Şurada size narları göstereceğim. Narların güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bu güzelliği sizinle paylaşmak istedim. Görünce dayanamadım. Dedim arkadaşlarımla paylaşayım dedim. Şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Şunun tatlılığına bakın. Allah'ım kurban olduğum Allah. Arkadaşlar diktikten ektikten kere vallahi her şeyi verir Allah. Yeter ki var ya dikelim, ekelim, yetiştirelim. Yetiştikten kere maşallah zaten verir. Gerek yok yani başka bir şey demeye. Şöyle. Ne kadar güzel bakın arkadaşlar. Çok da bakımlı. Hatta bir tanesi de böyle ayrılmış ağzı. <laughs> Ayrılmış narın. Yarılmış, çatlamış yani. Kıpkırmızı. Allah'ım esirgesin. Allah korusun. Güzel vermiş maşallah. Evet şöyle. Evet arkadaşlar şöyle geleyim. Elmalar dibine dökülmüş. Şöyle arada elma da var ama gözüküyor mu gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle. E, dibine de hep elma dökülmüş. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şöyle bahçe, komşunun bahçesini geçen sene çekmiştim. Bu sene de çekeyim dedim. Yine güzel kadife çiçekleri falan. Biraz uzaktan çekiyorum ama pek de gözükmedi buradan. Arkadaşlar ayva. Ayva göstereceğim size. Şu ayvanın güzelliğine bakın. Dalların arada. Allah'ım esirgesin. Armut gibi gözüküyor. Aslında armut değil, ayva. Çok güzel. Arkadaşlar ayva böyle aralardan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama aşağıdan çekiyorum. Bahçe biraz yükseklikte olduğu için gökyüzüyle beraber gözüküyor. Tamam. Tamam Ali, bağırma Ali. Ali yine yanımda benim arkadaşlar. Benimle geziyor. Şöyle. Arkadaşlar yakınlaştırdım. Bu işi de bayağı becereceğiz. Şöyle.
Arkadaşlar ben videomu bir başkası çekmiyor. Çekmeyle kendimi de gösteremiyorum. Üzülüyorum da. Şöyle kendim böyle göstere göstere anlatabilsem çok iyi olacak. Ama onun için gösteremiyorum da kendimi. Arkadaşlar şöyle şuradan ağrı göstereyim şu kadife çiçekleri, güller. Çok tatlı ya. Şöyle dolanayım. Ne yapıyorsun Ekrem Çavuş?
Ceviz gibi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Ee, evet bir tane dizi var, hatırlıyor musun? Şey sus tamam. Hatırlayan bir tane ceviz dalı mı diyor, ceviz koku mu diyor. <laughs> Bir tane dizi var ya Kanal yedide.
Onu hatırlamıyorum.
E onun hesabı cevizle oynayan değil mi? <laughs> İyi bağlım. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Şöyle. Yine ben şu çiçeği, ya benim gözüm çiçeklerde arkadaşlar. Çiçekleri gördüm mü ben hayatta dayanamam. Benim böyle çiçeklere karşı şeyim var. Zaafım var. Dayanamam. Doğru onların yanına gidiyorum. Güllerin. İşte şöyle arkadaşlar göstereyim. Allah'ım esirgesin. Ya ne kadar güzel açmış maşallah maşallah. Güller pembe ve kırmızı. Fuşya rengi yani. Şöyle kadife çiçekleri. Tuş orada ezan çiçeği var. Vallahi güzel yapmışlar bu evde. Güzel bakmışlar çiçeklere de. Şöyle. Ali gitme oraya. Ah Ali ah. Ali de benimle kafa buluyor Ali. Ay şurayı hiç görmemiştim. Şurası iyiden güzelmiş maşallah maşallah. Allah'ım cennet gibi şurası. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gerçekten cennet gibi. Ya ne kadar çok dikmişler. Benim de çok hoşuma gider bu kadife çiçeği. Mis gibi de kokar böyle görseniz. Bura yukarısı gülle beraber duvarın dibi de böyle. Duvarın dibine de arkadaşlar böyle dikmişler. Şuna bakın. Her taraf her taraf böyle te ileriye doğru o kadar çok dikmişler ki anlatamam. Demek ki böyle ekmek böyle dikmek lazım, daha güzel gözüküyor. Bahçe sanki bahçe cennet bahçesi ya. Evet arkadaşlarım, sizlere buralarda göstermiş olduk. Her yer harika, mis gibi.
Şöyle kiraz ağacı var. Hiç dalı dökülmemiş. Hiç. Şurada da var gül ağacı arkadaşlar. Gül ama hiç açmamış maalesef. Evet arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Kadife çiçekleriyle karşınıza geldim. Sizlere Aladağ köyünden, yaylamızdan sevgiler saygılar gönderiyorum. Allah sağlık versin, mutluluk versin diyelim. Arkadaşlar hoşça kalın. Dostça kalın diyoruz. Selametle kalın arkadaşlar. Bay bay.